Günaydın,
Geldiniz. Bu arada
Hayır.
günaydın, hoş bulduk.
yeni göreviniz de tekrar hayırlı olsun, onu da arada atlamayalım.
Evet. Ben tebrik etmiştim kitap.
Ben de tebrik ettim yüz yüze ama
Evet. Şimdi
Teşekkür ederim.
tekrar.
hazır bulmuşken sorayım.
<laughs>
Ey Tolstoy,
Tolstoy. <laughs>
ya insan yolculuğa mı çıktık yoksa şehre bir yabancı mı geldi?
Şerefe yabancı mı geldi?
Bu politika metnini diyorum ki Berfin herhalde Merkez Bankası'ndan daha fazla ciddiye alıyor.
Öyle mi hocam?
Siz ne düşünüyorsunuz Tolstoy olarak?
<chuckles> Vallahi keşke olabilsek diyorum ama
<laughs>
şimdi ne desem bilemiyorum. Yani Merkez Bankası ciddiye alıyor ama bir taraftan da hayatın realiteleri, gerçekleri, yani iş dünyasındaki sesler, finansal piyasalardan gelen talepler bir noktada Merkez Bankası'nda etkiliyor kanaatindeyim. Bir şekilde 2-3 ay önceki metne göre oldukça farklılaşan ve hani Merkez Bankası'nın enflasyon konusunda daha yoğun risklerden bahsederken daha iyimser bir tablo çizmesine yol açan bir noktaya gelmiş görünüyoruz şu anda. Biraz bir süre sonra aslında yola çıktıktan sonra galiba Tolstoy gibi bakacak olursak, yani biz mi devam edecek yoksa karşıdan biri mi geliyor onu göreceğiz herhalde, bakalım.
Peki hocam siz Aralık'ta bekliyor musunuz indirim? Şeref Oğuz yani ufak da olsa beklediğini söyledi.
Ben de bekliyorum bu şartlarda. Yani bunu sadece Merkez Bankası'nın metnine bakarak değil, genel beklentileri ve tüm gelen mesajları iş dünyasından, siyasetten tüm gelen mesajları da dikkate alarak bu ihtimalin oldukça arttığı kanaatindeyim. Tabii Kasım'da çok sürpriz bir enflasyon ya da önümüzdeki bir ayda risk algısını çok etkileyecek bir gelişme olmazsa, ki öyle bir dünyada yaşıyoruz. Özellikle ikinci dediğim açısından hani riskler olabilir. İhtimali oldukça yüksek. Yani dün sabaha göre bu sabah Aralık ayı ihtimali çok daha artmış görünüyor. Ama herhalde Merkez Bankası'nın hani o risk olarak da, riskler olarak da vurguladığı ama bence çok önemli olan fiyatlama davranışları ve enflasyon beklentileri tarafı Merkez Bankası'nı küçük adımlarla bu işe başlatacak diye düşünüyorum. Bir de şu boyutu var. Yani Merkez Bankası faiz adımını atarken Kasım, Aralık, Ocak hani bir şekilde gelecek görünüyor. Aslında kur politikasının nasıl gideceği de son derece önemli olacak. Çünkü bir paket olarak var bence o Türkiye'de. Türk vatandaşlarının bilinçli ya da bilinçsiz olarak o carry trade dediğimiz döviz bazında yüksek kazanç sağladığını gördüğü bir denge var. Dolayısıyla faiz 48'e inse örneğin, Mevduat faizleri, para piyasası fonları faizleri 2-3 puan inse bile eğer döviz bazında biz %20 kazanıyoruz diyelim, %25 kazanıyoruz son bir yılda, 15'e bile inse o, yani kur politikası buna eşlik edecekse şu ya da bu şekilde yine cazip olur. Yani hani böyle TL'ye talep bir süre daha devam eder. O faiz indiriminin aslında iş dünyasına kredi faizi açısından yansıması sınırlı olur. Ama bence sorunları da devam eder. Yani konu tek faiz değil, yine o tarafa odaklanıyoruz. Yani Merkez Bankası hani enflasyonla mücadele eden tek unsur gibi. Bir tarafta ücret meselesi var, bir de Merkez Bankası var. Yani enflasyon konusu bu iki yere indirgenmiş durumda. Bu bizi çok yanıltıyor. Aslında ana nedenden uzaklaştıkça çözümü zorlaştırıyoruz gibi geliyor bana. Yine faiz tarafından hareketle faizin sonuç olması, yani tüm koşulların bunu sağlaması gerekir kanaatindeyim. Yoksa istediğimiz sonucu elde etmek çok kolay olmayacak maalesef.
Bir soru sormak istiyorum izninle.
Estağfurullah.
Hangi oran piyasanda derdine faiz indirimiyle umulan sadre şifa olabilir? Bunu yaparken de doları uykusundan, uyutulduğu uykusundan uyandırmayacak kadar bir süreçte olabilir.
Dolar.
Yani bunun bir optimali nedir? Bir de faiz indiriminden piyasa nasıl bir fayda görecek? Bunu da soruyorlar bana. Yani faiz tamam indirelim de niye indiriyoruz? Dövizi onunla tutmuyor muyduk diye. O yüzden bunlara nasıl bir oran ancak hem piyasanın işine yarar hem de doları uykusundan uyandırmaz?
Şimdi aslında bu çok önemli bir soru ama faiz inecekse dolar uykusundan uyanması gerekiyor da aslında. Yani işin teorisi faiz inince kurda, yani o TL'deki cazibe azalmasının kurda da bir hareket getirmesi gerekiyor. Zaten o kombinasyon devam ediyorsa yani aslında istenen sonuca da çok gelinemeyecektir. Kurun uykudan uyanması, patlayıp gitmesi falan anlamına gelmiyor. Ama hani Türkiye'nin o rekabetini sağlayacak bir dengeye doğru yönetmek anlamına geliyor. Biz faizi de yönetmeye çalışıyoruz. Kuru da beraberce yönetmeliyiz. Yoksa hani kuru tuttuğumuz yerde faizi indirerek, dediğim gibi yani şu anda firmaların sorunu tamam kredi, kredi maliyeti, ona erişmek ama talep sorunu var. Yani talep sorunu yani dış talep güçlü değil, iç talep yavaşlıyor. Yani dolayısıyla arz baskı altında ve iç talebin yavaşlaması gerekiyor. O dış talebi devreye sokabilmemiz gerekiyor. O olmazsa yani finansman maliyetinin düşmesi biraz vitamin almaya, biraz hani bir ateş düşürücü bir ilaca benzer. Ana sorun devam eder. Çünkü sanayinin sorunu Dış talebi iç taleple ikame edebilmek. Enflasyonla mücadelede bizim bunu başarmamız lazım. Yani bu kombinasyonu başaracak piyasa fiyatlamasına destek olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Tek faiz ayağıyla gidersek reel sektörde bence hani o sadece biraz ateş düşürücü olarak bir etki görür. O da çok sınırlı. Yani şu anda Merkez Bankası'nın faiz indirimi diyelim 44 diye yani olacak dediği gibi yıl sonunda, bu yıl sonunda. Ama Aralık'ta bu kararı verirken muhtemel ilk kararı vereceği yer 46'lar civarında olacak. Yani Merkez Bankası mevcut enflasyonun üzerinde bir yerde durmaya çalışacak. 46 olacaksa da 47'de 46,5'ta durmak istemeyecektir herhalde. 48, 47,5 maksimum inebileceği yerler diye düşünüyorum. Yani bundan sonra gerçekleşen enflasyon ve beklenen enflasyon, beklenen de piyasanın beklentisi üzerinde kalmaya çalışacak ama gerçekleşen enflasyon önemli bir kriter olacak gibi gözüküyor. Bir de benim gördüğüm, hani bu fiyatlama davranışları değişiyor, tam istediğimiz gibi olmasa diyerek şunu kastediyor. Reel sektörün enflasyon beklentisi 50'nin hafif altına indi. Yani 48'lere falan indi.
Evet.
Onu da dikkate alıyor.
Evet.
Haneleri dikkate alamayacak şu anda. Ama reel sektörün enflasyon beklentisi 48 ise diyelim gelecek ay 46 olacak falan. O yüzden sınırlı sınırlı bir indirime doğru gidecek mevcut ve reel sektörün beklentilerini alarak diye düşünüyorum şu anda.
Şimdi Erhan Hoca gerçekleşen ve beklenen enflasyon deyince şöyle benim aklıma asgari ücret konusu geldi. Bir o tarafı da tekrar konuşalım istiyorum sizinle de Erhan Hocam. Çünkü yani çok erken konuşmaya başladık. Maruf Buzcugil'le de az önce sizden evvel sohbet ettiğimizde yine bu konu vardı gündemimizde. Bu hafta işte bu hafta Timothy H'ten ben görmüştüm o yorumu. Eğer %30'un üzerinde bir zam gelirse enflasyonla mücadele hani çok daha zora girer şeklinde bir yorumu vardı. Buna katılır mısınız?
Yok, katılmıyorum maalesef. Yani hani çünkü yine aynı nokta, tek bir konuya odaklanmak.
Ay, evet.
Yani Türkiye'de maliyet, enflasyonun tek nedeni asla ücret değil. Evet, nedenlerinden birisi ama %30 o zaman 25 de olur. Yani 25 enflasyona etki etmeyecek de 32 mi edecek? Yani bence çok yanlış bir değerlendirme.
Çok doğru.
Dolayısıyla yani burada şunu söylemek lazım. Enflasyon tamam, ücretleri biz bir yerde tutalım. Bunu tartışırken şunu da tartışmamız lazım. Kamunun yönettiği, yönlendirdiği fiyatları Enflasyon tahminine yakın tutabiliyor muyuz? Yeniden değerleme oranını tutabiliyor muyuz? Kayıt dışıyla mücadele edip özellikle iç talebi bastırma konusunda güçlü adımlar atabiliyor muyuz? Bir ekonomik sosyal konsey gibi bir konsey toplayıp yani toplumun tüm kesimlerini, yani bu bir piyasaysa bir tarafta iş gücü piyasası temsilcileri var, bir tarafta şirketler bir araya gelip bu mücadelede bakın devlet ben enflasyon tahminime uygun bir zam yapacağım. Köprü zammı, vergi zammı ya da biraz altında kalacağım. 21 ise 15'i geçmeyeceğim. Ücretler 20-25 artsın. Özel sektörde buna uygun bir fiyatlama yapsın. Yani herkes birbirinden haberdar olursa oyun teorisi bunu gerektirir. O zaman herkes daha iyi bir noktaya gider. Kimse birbirinden haberdar olmadan bir davranış içine girerse o zaman herkes daha kötü bir noktaya gider. Biz böyle bir ekonomik sosyal konsey tarzı bir şeyle gitmediğimiz için, yani ekonomi yönetimi bu anlamda bir karar veriyor, gidiyor ama piyasalar, iş, reel taraf, haneler işte en kötüsü olabilir diyerek davranıyor. Ona göre davranışlarını şekillendiriyor. O açıdan da çok sonuca gidemiyoruz. Yani bu anlamda ücret üzerine gitmek demek, yani sadece diğer faktörler varsa bu enflasyon artar. Biz Temmuz'da yine ücret zammını konuşuruz. Yani mecburen asgari ücret artmasa bile şirketler elemanlarını tutabilmek için bu ücret ayarlamasını yapmak durumunda kalır. Yaptıkça da onu büyük oranda fiyatlara yansıtır. Yani biz bu sarmaldan çıkamayız. Çünkü ana sorun enflasyonu düşürmek. Ana sorun ücreti tutmak değil. O bir sonuç oluyor. Dolayısıyla yabancılara bile çok pahalı gelen bir ülkede yaşıyoruz biz. Yani asgari ücretin 1500-2000 euro olduğu ülkeden gelenler Türkiye pahalı diyor. Bizim 600 euro, 700 euro, hadi giydirilmiş diyelim 1000 euroluk ücretle yaşayanlar ve her gün yaşıyor burada. Çok daha alım gücündeki kaybı hissediyor. O yüzden hani dışarıdan Timothy Ash'in attığı tweet'teki asgari ücret ne kadar, oradaki alım gücüne, buradaki bu ücretle alım gücüne onu iyi dikkate alarak ve diğer faktörler devreye giriyor mu girmiyor mu ona bakmakta fayda var. Hele hele öyle kesin dilde konuşmak bence çok yanıltıcı oluyor. Piyasalarında benzer bakıyor olması veya böyle yönelmesi işi daha çözümsüz kılar bence.
Yani asgari ücretlinin derdi Timothy gerdi diyemiyoruz. Bir de şu var, ben anlamıyorum. O kadar haklı bir %25 korosu kurulmuştu.
Evet.
Sevgili Erhan, hatırlıyorsun.
Şimdi o da mı
Hatta
Doğru.
duruldu?
IMF'yi de oraya kattılar.
Evet.
Ne olur biz söylüyoruz içeriye, sen de söyle diye. Bu Dünya Bankası IMF toplantılarını ona da söylettiler ama o koro bir de ekran ekran dolaşıp aman asgari ücrete %25'ten fazla yaparsa ülke batar, yabancıların eline gelir falan filan. Yani Merih Retroya girer falan. Ama şurası da bir gerçek. Bundan uzaklaşmaya başladılar. Şimdi Erhan Bey'in söylediklerinde de ben bakıyorum. Bu artık diğer insanlar tarafından da paylaşıldı. Yani temel soruyu ben şöyle soruyorum açıkçası şimdi. Orucu asgari ücretliye tutturuyorsun, iftarı kamu açıyor. Bu nasıl iştir kardeşim? Böyle enflasyon düşmez. Niye düşmez? Şimdi bir yandan kamu zamlarını yapacaksın. Öbür taraftan yeniden değerleme oranı %43 ile beraber ben bu kadar senden alacağım, asgari ücretliye fazla vermeyeceğim. Hem çalışma barışını tehlikeye sokan bir tutum, hem de açıkçası asgari ücretlinin sorulmayan şeyini asgari ücret dışında herkes hariçten gazel atıyor. O yüzden ben Aralık ayında bayağı gürültülü bir şekilde asgari ücretin çok tartışılacağını, seçim zamanları siyaset asgari ücreti belirliyor ama sanıyorum sevgili Erhan, bu sefer asgari ücret siyaseti belirleyecek. Yani belki Cumhurbaşkanı bunu anlayacak, bir oran 25-35 bir şey diyecek de üstüne ben bu kadar koydum diyebilecek. Bu biraz da önümüzdeki dönemde siyasetin nereye doğru akacağının da işareti olacak. Söylenen şu, ortada sandık yoksa niye asgari ücretliye para verelim? Hatta seçim olacağı zamana para biriktirelim de o zaman veririm. Yani açlıktan ölmezse asgari ücretli seçime kadar dayansın derece bir söylem. O açıdan ben asgari ücretin bu sefer çalışma barışını bozacağı kanaatindeyim. Ne dersin?
Ya katılıyorum, evet, asgari ücret yani önemli bir tartışma boyutu olacak ve Türkiye'nin siyasetin de ısındığını görüyoruz. Dolayısıyla hani seçim yakın olmasa bile bunun konuşulduğu, dillendirildiği bir ortamdayız. Etkiliyor, yani davranışları, karar süreçlerinde etkileyecektir kanaatindeyim. Ve de bir de realite var. Yani enflasyon sorunu çok acı bir şekilde yaşanıyor. Ve burada daha çok ücret etrafında tartışma odaklanıyor. O açıdan da yani somut bir şey var. Bunu birçok yerden görebiliriz. Anekdotal olarak izleyebiliriz. Gelir dağılımı istatistiklerine baktığımızda izliyoruz. Dolayısıyla yani böyle bir tablo varken bu tartışma sıcak olacak. Yani ücret talebinde bulunanlar haklı, işverenlerin haklı olduğu nokta var. Çünkü yani talep koşulları, rekabet koşulları zorlaşırken maliyet koşulları artıyor. Yani burada aslında gerçekten kamuya çok çok daha fazla iş düşüyor. Yani bu ücret de aldığı vergiyi tekrar düşünmek durumunda. Vergi dilimleri, bu enflasyon muhasebesini bu tarafa da bir şekilde yansıtabilmek son derece önemli. Ama bütün dönüp dolaşıp konu kamunun tasarrufuna geliyor. Kalıcı tasarrufuna geliyor ve gelir tarafında da kayıt dışıyla mücadelesine geliyor. Yani maliye politikası deyip geçiyoruz ama her kalemi, harcamaların her kalemi ve gelirlerin her kalemi belki tek tek konuşulması gereken, hani kamu nerede tasarruf yapar, niye yapamıyor burada? Bunları da belki tartışmamız gereken bir noktadayız. Hani bu başarılabilirse o zaman zaten Diğerlerini başarabilmek ya da ikna edebilmek daha belki biraz daha yolu açılmış olacak.
Küresel bir pencere açalım mı?
Evet.
İsterseniz o tarafa dair de ben yorumlarınızı merak ediyorum Erhan Hocam çünkü. İşte Trump geldi, 20 Ocak'ta devir teslim var ama sanki 20 Ocak'a kalmadan Biden biraz daha böyle karışık bir ortam bırakacak gibi, Trump'a daha böyle zorlu bir koltuk bırakacak gibi gözüküyor. Rusya ve Ukrayna arasındaki son durumu endişeyle takip ediyoruz. Jeopolitik tansiyon sürekli yükseliyor. İşte Borsa İstanbul bu hafta etkilendiğini gördük birkaç gün evvel. Oradaki tansiyonun iyice yükselmesini siz nasıl görüyorsunuz hocam? Yani bu işte para politikalarında etkili olur mu önümüzdeki süreçte? Trump dönemine dair bize herhangi bir şeyin sinyalini verir mi? Ne dersiniz?
Valla tabii yani yaşananlar yani anlamak, yorumlamakta da çok zorlanabiliyor insan. Hani Biden gider ayak hani böyle bir hamle hani yapmasının açıklamasını bulmak çok çok zor. Ve tarihe baktığımızda hani büyük savaşlar, büyük risklerin maalesef böyle hani küçük veya geçici gibi gelen nedenlerle de çok alevlendiğini görüyoruz. Bence riskli gelişmeler yaşanıyor. Açıklanması zor olan şeyler açıklanması zor sonuçlar da getirebilir. O açıdan riskli görüyorum. Trump'ın bugünlerde nasıl tepki vereceği de önemli olacak. Yani bu gelişmeler konusunda nasıl bir yorum yapacak, ne olacak, bu da önemli. Ama sonuçta bu bir ateşle oynanmaz. Yani ateşle oynanıyor. Sonuçta o ateş nereye sıçrar, ne olur? Ve ciddi, yani nükleer konuşuluyor. Büyük şehirler bombalanıyor. Çok büyük silahlar devreye giriyor. Bunlar çok büyük riskler ve ne yazık ki piyasaları da evet yani etkileme potansiyeli yüksek. Ama umarım hani Trump Rusya Ukrayna'da da Orta Doğu'da da barış getireceğim diyordu. Umarım başarır. Yani en önemli faydası o olur eğer başarabilirse dünyaya. Çünkü diğer taraftan ciddi zorluklar çıkarabilecek gibi gözüküyor. Umarım bu tarafı başarır. O olmazsa zaten daha sıkıntılı olacak ama bugünleri açıklamak zor. Hani bu çünkü hani Biden'ın bu kararı sadece Biden'ın mı yoksa başka bir stratejinin parçası mı? Bunu da çözmeye çalışmak lazım. Çok uzmanı olmadığım bir alan. Yorumları okumaya çalışıyorum ama henüz ikna edici bir cevap ben de bulabilmiş değilim açıkçası.
Bakalım, takip edeceğiz.
Evet, yani yok, açıkçası yurt dışında neler olup bittiğini biz eksik bilgiyle konuşuyoruz.
Sizin var mı ekleyeceğiniz son bir şey?
Şu anda çok doğru. Aslında çatışmalardan söz ediyor ama temel çatışma değişmedi. Amerika güç kaybediyor, Atlantik'ten güç Pasifik'e gidiyor.
Evet.
Bu da çatışmasız olmayacak. Hiçbir zaman tarihte de bu böyle olmadı. Yani BRICS bile biz sadece işte Türkiye başvurdu. Hani bütün masalarda yer aldık, oraya da müracaat edelim ötesinde. Sen doların geleceğiyle söz edersen Amerika'da bunu size bırakmaz. Nitekim daha seçilme sürecinde iş başına gelmeden bile dolara dokunursan sana <laughs> şu kadar vergi uygularım diye ekonomik savaşın da işaretlerini verdi. Ama şurası bir gerçek. Türkiye'nin de şu anda bir Trump sonra Trump 2.0'da nasıl davranacağına dair bir entelektüel çalışma yok. Bu kadar üniversitemiz var sevgili Erhan. Niye böyle ilgili olarak bizim önümüze white paper'lar konulmuyor? Bunun farklı analizleri yapılmıyor. Aynısını BRICS'te talep etmiştik. Tamam başvuralım da kazancımız ne, kaybımız ne? Bu tür çalışmalar önümüze konmuyor. Biz de sadece bize verilenlerle yetiniyoruz. Ne dersin ya? Bununla ilgili olarak bizim bir ofis kurmamız ya da bununla ilgili olarak bir think tank kurmamız gerekmiyor mu? Ben buna son derece inanıyorum.
Katılıyorum. Yani üniversite tarafında olan birisi olarak da bir öz eleştiri olarak da söylüyorum. Evet, üniversiteler olarak da bunu daha iyi yapabilmemiz gerekiyor. Hani ekonomi tarafında içerideki ekonomiye yönelik bunu yapan bazı merkezlerimiz var. Bazı üniversitelerimiz gayet iyi çalışmalar da yapıyor ama evet, bunu birçok boyutuyla üniversiteler olarak da daha fazla yapabilmemiz gerekiyor. Bunun tabii desteklenmesi de gerekiyor. Ama çok doğru. Yani bizim konuşurken bu verilere dayalı konuşmamız, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir karar alırken bunun her boyutuyla, rakamlarla ortaya konduğu ve ondan sonra tabii ki karar vericiler bunun kararını verecek ama yorumların da doğru olması, çok spekülatif bir tartışma içinde kalmamak açısından da elimizde bu tür merkezlerin olması, bu tür raporların çıkarılması, işin sağlıklı yürümesi ve Türkiye'nin, ülkemizin çıkarı açısından da en doğru kararların verilmesi anlamında son derece önemli. Haklısınız, kesinlikle katılıyorum Şeref Üstadım. İnşallah üniversite olarak başarırız.
İnşallah. Şimdi aslına bakarsan Cumhurbaşkanlığı'nın böyle bir ofis kurmuştu SETA diye.
Ben mesajı
Ama SETA şu, Cumhurbaşkanı neyi duymaya hazırsa onları onlara servis eden bir birim haline geldi. Ona catering diyorlar. Yani siz ne düşünmeniz gerektiği konusunda dedi, siz ne düşünüyorsunuz dinleyip ona sunuluyor. Bizim böyle bir şeyden think tank derken Think istiyoruz, tank istemiyoruz. O da ancak bağımsız üniversitelerde olur. Mesela Bilgi Üniversitesi'nden böyle bir şey bekliyorum. Madem oraya geldiniz ve biz bunu çoğaltmaya, yaymaya hazırız. Gerçekten veriye dayanmayan her şey bana göre kanaattir. O yüzden kıt kanaat çözümlere muhtaç kalıyoruz diye düşünüyorum.
Mesajı aldık üstadım inşallah.
Tamam.
<laughs>
Siparişi ve mesajı ben verdim.
Biz de bunun gereğini maksimum derecede yapabiliriz, başarabiliriz.
Peki hocam.
Elimizden geleni yapacağız. Çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ederiz. İyi hafta sonları diliyorum şimdiden
Şimdiden iyi hafta sonları. Sağ olun kıymetli
Sizlere de
sevgili Erhan.
katkılarınız için.
Sağ olun.
Sağ olun.